Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye Hubab'dan. İlem eyyühel aziz. İnsan kalben ve fikren hakaiki ilahiyeye bakıp düşündüğü zaman, bilhassa namaz ve ibadet esnasında gerek şeytan tarafından gerek nefsi tarafından pek fena, pis ve çirkin vesveseler, hatıralar, sinekler gibi kalbe, akla hücum ederler. Bu gibi hevai, vehmi ve çirkin şeylerin defiyle uğraşan adam o vesveselere mağlup olur. Ancak onları mağlup edip kaçırmak çaresi müdafayı terk edip onlar ile uğraşmamaktır. Evet, arılar ile uğraşıldıkça onlar hücumlarını artırırlar. Onlara karışılmadığı takdirde insanı terk eder giderler. Hem de o gibi vesveselerin ne hakaiki ilahiyeye ve ne de senin kalbine bir mazarratı yoktur. Evet, pis bir mendilin deliklerinden, evet biz pis bir menzilin deliklerinden, semanın güneş ve yıldızlarına, cennetin gül ve çiçeklerine bakılırsa, o deliklerdeki pislik ne bakana ve ne de bakılana bulaşmaz ve fena bir tesir etmez. Haşiye, o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değil. Çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden geliyor. Mesela sen namazda, Kabe karşısında, huzur-u ilahide, ayatı tefekkürde olduğun bir halde, şu tedayi efkar seni tutup en uzak malayaniyat reziliğe sevk eder. Mesela aynenin içindeki yılanın timsali ısırmaz, ateşin misali yakmaz ve necasetin görünmesi aynayı telvis etmez. İlem eyyühel aziz. İnsan kalben ve fikren hakaiki ilahiyeye bakıp düşündüğü zaman, Bilhassa namaz ve ibadet esnasında gerek şeytan tarafından gerek nefsi tarafından pek fena, pis ve çirkin vesveseler, hatıralar, sinekler gibi kalbe, akla hücum ederler. Bu gibi hevai, vehmi ve çirkin şeylerin def'iyle uğraşan adam o vesveselere mağlup olur.
Demek çare, değil mi? Evet.
Ancak onları mağlup edip kaçırmak çaresi, müdafayı terk edip onlar ile uğraşmamaktır. Evet, arılar ile uğraşıldıkça onlar hücumlarını artırırlar. Onlara karışılmadığı takdirde insanı terk eder giderler.
Şimdi <clears throat> Üstad diyor, ilim onu tart eder, cehalet onu davet eder. Bilirsen kolaylaşır, bilmezsen zorlaşır. Bak, hocam diyor ya, oturuyorum, çay içiyorum, sohbet ediyorum, hiçbir şey vesvese aklıma gelmiyor. Tam Allahu Ekber diyorum, namaz kılarken huzurum bozuluyor. Bir türlü çıkamıyorum. Bak. Niye? Bak. <clears throat> Şimdi bak, biz namazda şeytanı kime şikayet ediyoruz? Cenab-ı Allah'a. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bak. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Şeytan da bak. He. Şimdi düşün, padişah buradan geçecek. Değil mi? Senin bir düşmanın var. O düşmanını padişaha şikayet edeceksin. O düşman biliyor ki ya sen padişahın huzuruna gideceksin. Beni ne yapacaksın? Şikayet edeceksin. O ne yapar? Senin önüne engel koyar. Senin, sana mani olmaya çalışır. Bak, değil mi? Bak. Şimdi biz namazda şeytanı Allah'a şikayet ediyor. Şeytan da ne yapıyor? Huzura mani olmak için vesvese veriyor. Şimdi İslam fıkhında ölçü. O vesveselerin isterse din adına, isterse Kur'an adına, isterse Cenab-ı Hak hakkında, ebediyet hakkında veya kötü süfli arzular namaza durunca hepsi önüne geliyor. Onların senin imanına, itikadına, yakinine hiçbir zararı yoktur. Üstad diyor, tahayyülü küfür küfür olmadığı gibi tefekkürü küfür dahi küfür değildir. Şimdi bir adam, hoca camide efendim içkinin zararlarını konuştuğu zaman sarhoş olur mu? Olmaz. Bak şimdi harici alemde Barut ve ateş ikisi yan yana geldiği zaman patlatır mı?
Evet.
Patlatır. Ama zihninde barutla ateşi yan yana getir. Kafanı patlatır mı?
Yok.
Patlatmaz. Bak ya, bak. Şimdi <clears throat> insandan kazurat dışarı çıktığı zaman abdest bozuluyor mu? Bozuluyor. Ama insan abdest aldı, yine bağırsaklarında kazurat var mı? Var. Abdesti bozuyor mu? Bozmuyor. Bozmuyor. Abdestin bozulmuyor. Ha. Şimdi Cenab-ı Hak insana yüklemediği yükü ona üzerine mesuliyet vermez.
Mesuliyet mi?
Bak, şimdi bir adam trafik polisidir. Arabaları durdurabilir. Tamam. Ama rüzgarın hızını durdurabilir misin? Sinekler, böcekler, kuşlar geçiyor. Onlara düdük çağırarak trafik polisi olarak engelleyebilir misin? İnsan kalbi, insanın mahiyeti hem meleğin şeyine, ilhamatına hem de şeytanın lümmesine muhataptır. Şimdi burada bileceksin ki benim şu anda namaza dururken aklıma Allah hakkında, Kur'an hakkında, Resulullah hakkında, İslamiyet hakkında veya işte pis, süfli ne kadar şeyler varsa onların hiçbiri huzura mani değildir. İtikadımı bozmaz, maneviyatıma zerre miskal zarar getiremez. Bak, ilimle tart ettin. Ama bilmediğin zaman şeytan sana ne vesvese verir? Yani şeytanın buradaki şeyi ne yani? Maksadı ne? Şeytanın maksadı şu. Sen namaza durduğun zaman efendim Allah hakkında, Kur'an hakkında, İslamiyet Resulü hakkında bir şey geldi. Bir vesvese geldi. Ondan sonra daraldın, cehaletin var, bilmiyorsun. Şeytan sana üfler. Ya böyle namaz kılacağına hiç kılma daha iyi bak.
İş daha iyi.
Sırf seni namazdan uzaklaştırmak için şeytanın bir neyidir? Desisesidir. Bir tabir var. İt ürür, kervan yürür.
Kervan.
Üstad diyor her taş atan köpeğin kafa efendim, efendim her havlayan köpeğe taş atarsan dünyada taş kalmaz.
Her havlayan köpeğe taş koy.
İt yürür, kervan yürür. Bitti, ölçü budur yani bak. Çünkü o sözler senin sözün değil bak. Sen ondan rahatsız oluyorsun. Nereden geliyor? Lümme-i şeytaniyeden geliyor. Dolayısıyla lümmeden geldiği için imtihan, teklif bak. Muadelet. Melek de ilham ediyor. Şeytan da lümme veriyor. İnsan tercihler silsilesinde meleğin rahmete medar güzelliğini tercih etmesi lazım. Melek sana güzeli, melek sana hakikati, melek sana ahirete medar meseleleri kalbine şey eder. Şeytan da senin kulağına sefahatı, ahlaksızlığı, pisliği, itikatı, imana muhalif şeyleri kulağına dökmek ister. Onların senin imanına, yakinine hiçbir zararı yoktur. Şimdi burada Yani bu e, ormanda üç kişi oturuyormuş. Gece karanlık, hava soğuk, ateş yakmışlar, ısınıyorlar. Biri kör, biri sağır, biri de topal. Efendim, ormanda ısınıyorlar. Sağır demiş, ora bir ses duydum. Bak, <laughs> sağır ses duyar mı?
Evet.
Duyamaz ha. Kör demiş, ola geliyorlar. <laughs> Topal demiş, lan kaçın. İşte vesvese kördür, <laughs> sağırdır, topaldır.
Topa.
Bak ya, bak. İşitmediği halde işittim. Yalan. Görmediği halde gördüm. Ya. Topal nasıl koşacak bak. Demek vesvese topaldır, kördür ve sağırdır. Fazla iltifat etmeyeceksin. Onların senin imanına hiçbir zararı yoktur. Bitti. Mesela bu. Evet, evet. Oku. Hı.
Ancak onları mağlup edip kaçırmak çaresi müdafayı terk edip onlar ile uğraşmamaktır. Evet, arılar ile uğraşıldıkça onlar hücumlarını artırırlar. Onlara karışılmadığı takdirde insanı terk eder giderler. Hem de o gibi vesveselerin ne hakaiki ilahiye ve ne de senin kalbine bir mazarratı yoktur.
Bak, bak. Hakaik-i imaniyeye bak, bak, bak.
Ne de senin kalbine.
Ya, bak diyor ki bir kardeş var dedi ya, Allah Allah. Bak böyle göğsünü şey etmiş, jiletlemiş. Ama niye? Ya diyor tam secdeye giderken Cenab-ı Hak hakkında bazı şeyler geldi. Baktım ki benim içim <laughs> bozulmuş. Ulan tövbe, o senin için değil. O şeytanın sana lümmesi.
Evet.
Bak. Ha, böyle diyor durdum.
Hayaline getirdi iş.
Ya nasıl secdeye gideceğim? Bak. Bak kilitliyor.
Allah.
Ya kilitliyor ya. Gitti. Mizan-ı şeriatın ölçüsü var. Senin hayaline gelen, aklına gören o gibi vesveselerin senin imanına, yakinine, ibadetine, taatına hiçbir zararı yoktur. Zararı olmadığını bildin mi mesele bitmiştir. Tamam. Ondan sonra fazla it yürür, kervan yürür.
Kervan.
Fazla ehemmiyet vermeyeceksin. Zihninde onları meşgul olmayacaksın. Evet. Ölçü budur. Evet.
Hem de o gibi vesveselerin ne hakaiki ilahiye ve ne senin kalbine bir mazarratı yoktur.
Yoktur. Evet.
Evet, pis bir mendilin deliklerinden semanın güneş ve yıldızlarına, cennetin gül ve çiçeklerine bakılırsa o deliklerdeki pis ne bakana ve ne de bakılana bulaşmaz.
ve fena bir tesir etmez. Haşiye, o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değil.
Çünkü sen ondan rahatsız oluyorsun.
Çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir.
Ha, bitti. Evet. Hı.
Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden geliyor. Mesela sen namazda, Kabe karşısında, huzur-u ilahide, ayatı tefekkürde olduğun bir halde, şu tedai efkar seni tutup en uzak malayaniyat-ı reziliğe sevk eder.
Evet.
Mesela aynenin içindeki yılanın timsali ısırmaz. Ateşin misali yakmaz.
Yakmaz. Evet.
Ve necasetin görünmesi ayneyi telvis etmez.
E şimdi bakın <clears throat> bir adam hakim. Değil mi? Bak şimdi hayal sinemasında bu Hüseyin Hoca ile bazen aramız bozuluyor. Hiddet ve şiddet. Ulan bunu bir Osmanlı tokatı atayım desem, içimden geçirsem, mahkeme heyeti orada bana ceza verir mi?
Yok.
Vaka var mı? Hiddet var mı? Tokat patlaması var mı?
Yok.
Gözü mü çıktı, dişi mi kırıldı, yüzü mü parçalandı? Hiçbir şey yok. Şimdi mahkeme bana ceza verebilir mi? Dışarı çıkmayan, fiile dönmeyen şeyden hukukta hiç ceza verilmez la. Sen hayalinde bir adama iki tane yumruk attın.
Öldürdün.
Hayalinde vurdun, kırdın, ağzını gözünü kırdın. Mahkemeye çıkarsalar delil yok, hüccet yok. Kimin gözünü kırdın, kimin dişini parçaladın, böyle bir şey yok ki.
Yok.
Bak, bak, bak Allah'ın rahmeti bak. Hayalimizden geçenlerle biz murakabe edilmiş olsaydık helak olurduk ya.
Allah korusun.
Senin iraden dışında teklif ve imtihan. Değil mi? Yani burada muadelet ve denge var. Meleklere mi tabi olacaksın? Onların arkasından mı gideceksin? Yoksa şeytan ve şeytanın avanelerine mi tabi olacaksın? Bak, ikisi denge. Müminin dengesi, ölçüsü nedir? Yol haktır, hakikattır. Peygamberin yoludur, sünnetin yoludur. Meleklerin ilhamatı yolundan gidersen sahil selamete çıkarsın. Şeytan ve şeytan avanelerine tabi olursan helak olursun. Ama şeytan demiş, eğer benim, benim insanlar üzerinde yaptırım gücüm olsaydı, bak hiçbir insan benim elimden kurtulamazdı.
Evet.
Bak şimdi şeytan. Şeytanın yaptırım gücüm yok. Şimdi dolayısıyla şeytan vasfındaki insanlar, şeytandan yüz lira daha dehşetli şeytandır. Şeytan hiçbir insanın kulağı, kulun, elinden kolundan tutup da günaha götürmez. Ama senin arkadaşın alır, seni ne yapar? Çeker, günaha götürür mü? Batıla sokar mı? Senin manevi hayatını bombardıman edebilir mi? Edebilir. Demek ki insi şeytanlardan değil, şu cinli şeytanlardan <laughs> korkmak lazım. Allah onların fitnesinden, belasından ümmetine yapsın, muhafaza etsin.
Neyse.
Evet.
Abi e, hayali meşgul mü etmek gerekiyor o şeylerin önüne geçmek için?
Evet. Evet. Hayalin de sıddıkiyeti vardır. Bak şimdi bu burada çok önemli. Bakın. <clears throat> Güzel, çirkin, hayır, şer, her şeyin ilk çıkış merkezi hayaldir. Müslümanın hayaline dikkat etmesi lazım. Bak, insan önce hayalinde katil olur, zani olur, zinakar olur, günahkar olur. Bak, önce bakın ya, hayal. Ya. Bak, hayalden tasavvura geçer, taakkula geçer. Değil mi? Sonra fiile döner. İnsan önce hayalinde fasık olur. Göz kayar, arkasından azalar, ayaklar kayar, sonra da hayat cehenneme doğru kayar ve gider. Hayalini netleştirmek, hayatı, hayalini berraklaştırmak. Üstad ne diyor değil mi? Ya. Eneler,
Gaye hayal olmazsa
gaye hayal olmazsa ve tenasi edilirse, unutulursa heh, heh, yani ne olur?
veya nisi
Bak. O, ha, zihinler enalere döner, etrafında gezer.
eshan enelere döner, etrafında gezer.
Bak, ya, bak e, hayalin de istikameti vardır. Bak, bakın, sahabeler hayal, hayallerini de israf etmemişler. Bak şimdi sahabenin hayali İlahi Kerimetullah. Hakkat-ı Muhammediye'yi dünyanın en ücra köşesine kadar götüreceğim. Hakkat-ı Kur'aniye'nin dellalı olacağım. Yani İman hakikatlarına bütün beşer muhtaç. Elimden geldiği kadar dilimle, lisanımla, beyanımla, kelamımla, fiili gayretimle Hakkat-ı Kur'ani'yi bütün kainatın merkezine çakacağım manasında kuvvetli bir irade hayale güç verir.
Hayalini muhafaza eden kendini muhafaza eder. Hayaline sahip çıkan kainata sahip çıkabilir. Daha onun ilerisi de var mı? Var. Bak, sahabeler hayallerini israf etmemişler ya. Ya. Allah dinini ifa ve icra noktasında ne yapabilirim? Görevim ne? Bana tereddüt eden sorumluluk ne? Bak bir sahabe bir ayet-i kerime indiği zaman önce alıyor böyle hızlı okumak değil, bir, birkaç kere okuyor. Bu ayette murad-ı ilahi nedir? Allah bu ayette benden ne istiyor? Bu ayete göre sorumluluğum nedir? Bu sorumluluğun tabakatı nedir? Aklımda, kalbimde, ruhumda bunu nasıl yaşatacağım? Ve bir de bu hakikati Kur'ani'yi kainatın en ücra köşesine nasıl, ne şekilde ulaştıracağım bak. Hayal. Ya. İlahi kelimetullah. Allah dinini tebliğ ve tamam etme ciddiyeti, sebat ve sadakati insanın içerisine girdiği zaman hayal istikamete giderse ömür de ne yapar? O istikamet içerisinde yürür, kemala gitmiş olur. Onun için Müslüman e, hayalini kirletmemesi lazım. Bak. Önce hayal kirleniyor. Evet. Ahir zamanda. Sonra arkasından. Gözler kayıyor, eller kayıyor, ayaklar kayıyor. Sonra insan paramparça olup bitiyor. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.